Selam. Ben neden buradayım? Tabii ki senin için dostum. Sana tek bir soru soracağım. Araba almaya gerçekten ihtiyacın var mı? Yok. Hayatını kolaylaştırmak, cebine iyi gelmek için sana anlatacaklarım var. Sonuna kadar izle, sonra teşekkür edersin. An itibariyle oyunun kurallarını değiştiriyoruz ve bugünün araç sahipliğini TikTak Neo ile yeniden tanımlıyoruz. TikTak'ta bugüne kadar kullanıcılarımızın 6 milyona yakın kiralama deneyimlerini inceledik. Dertlerinizi biliyoruz, ihtiyaçlarınızı görüyoruz. Sizi çok iyi anlıyoruz. Kullanıcılarımızın hayatlarının %70'i bir üçgen içinde aynı semtlere git gel şeklinde geçiyor. Düşündük. Yüksek faizler, kredi, kasko, sigorta, en ucuz araba bile yüz binlerce liraya mal oluyor. Bunlara katlanmaya gerek var mı? Yok dostum, yok. TikTak Neo abonelik modelini tam da bu sebeple çıkardık. Şimdi yaklaş. Aklında hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde anlatacağım. TikTak hizmetimize kıyasla %60'a kadar daha avantajlı kullanabileceğin, maliyetlerin sürekli arttığı bir ortamda 12 ay boyunca sabit fiyat garantisi sunduğumuz TikTak Neo hizmeti karşınızda. Türkiye'de ilk kez hayata geçirilen abonelik modeli TikTak Neo'da kullanıcılar ihtiyacına uygun paketlerden birini satın alıp 30 gün boyunca 40 farklı marka ve model binlerce arabamızı kendi arabası gibi kullanıyor. Bakıyorum da keyfin bir yerine geldi.
Yalnız şimdi taahhüt.
Tamam. Herkes TikTak mobil uygulamasını telefonuna indirdiyse soruları almaya başlıyorum. TikTak mobil uygulamasında yer alan harita ekranında sağ üstte ya da profilde yer alan Neo'yu keşfet butonuna tıklayarak paketlere ulaşabilirsin. Almak istediğin paketi seçip satın ala tıkladığında kolayca TikTak Neo'lu olabilirsin. Otomatik yenilendiği sürece sabit kalan aylık paket ücreti, yeni arabaları ilk kullanma ayrıcalığı, İspark ve Kastaşlar'dan ücretsiz faydalanma imkanı. Sana özel müşteri temsilcisi. Paketlerimizi alırken herhangi bir taahhüt vermezsin. Tam tersi. Sana taahhütü 12 ay boyunca biz veriyoruz. Enflasyonist ve maliyetlerin sürekli arttığı bir ortamda seni güvence altına alıyoruz. Yine tamamen seni düşündüğümüz için paket fiyatından kilometreyi hariç tutuyoruz. Olabilecek en düşük paket fiyatını sunuyoruz. Diyelim ki TikTak Neo 60'ı seçtin. Aylık paket ödemeni yaptıktan sonra her gün 60 dakikalık kullanım hakkın olur ve kilometre başına 2,99 ödersin. Böylece trafikte kalman gibi durumlarda kullanmadığın kilometrenin ücretini ödemezsin. Kullandığın kilometre kadar ödersin.
TikTak Neo paketin kapsamındaki günlük kullanım hakları o güne özeldir ve farklı farklı kiralamalarında bu süreyi kullanabilirsin. Yani günlük kullanım süren içinde farklı arabalarla birkaç kiralama yapabilirsin. Kullanılmayan süre ise ertesi güne devretmez. Günlük kullanım hakkın gece 12'den sonra otomatik olarak yenilenir. Otomatik olarak dakikalık kiralama başlatılır. Kullandığın aracın dakikalık kiralama fiyatı neyse onun üzerinden ücretlendirilirsin. Ya bence böyle bir soru gelmez. Ama hadi geldi diyelim. Ya olay zaten 2 saat kullanacağın arabaya 24 saat parası vermemen. Akaryakıt için hiçbir ek ödeme yapmazsın. Olur da akaryakıta ihtiyacın olursa sana en yakın Shell istasyonunda aracından inmeden akaryakıt alabilirsin. Tabii ki paket listesinden geçmek istediğin paketi seçip hemen geçiş yapabilirsin. Eğer alt pakete geçmek istiyorsan aylık taahhüt sürenin bitiminde hemen alt paket üzerinden devam edersin. Üst pakete geçtiğinde ise eski paketin anında devre dışı kalır ve üst paketten hemen devam edebilirsin. Şimdilik araba rezerve opsiyonumuz bulunmuyor ama kullanıcıların geri bildirimlerine çok önem veriyoruz. Bu öneriyi de ilerisi için kesinlikle değerlendireceğimizden şüphen olmasın. Kaza yaptığında korkacak hiçbir şeyin yok. TikTak güvencesi altındasın. Kiralaman esnasında kaza yaptıysan, kiralama sözleşmesine uygun hareket ettiysen ve gerekli evrakları sağladıysan oluşan tüm hasarlar kasko genel şartları kapsamında TikTak'la güvence altında. E tabii emniyet kemerini takmayı ve güvenli sürmeyi unutma. Evet modern şehirli dostum.
Biliyorum, şu an araba sahibi olmanın tüm külfetleri gözünün önünden bir film şeridi gibi geçiyor.
<laughs> Ama film mutlu sonla bitiyor. TikTak Neo ile seni tanıştırdığıma çok memnun oldum. Birbirinizi çok seveceksiniz. O zaman ne diyelim? TikTak Neo günlerin başlasın. TikTak'ı hemen indir, TikTak Neo'ya abone ol, arabasız kalma.
TikTak.